Herkese merhaba. Bu videoda size Dünya Çocuk Klasikleri setini tanıtacağım. Venedik Yayınlarından çıkan Çocuk Kalbi, Çocuk Gezegeni Yayınlarından çıkan Samet Behrengi'nin Bir Şeftali, Bin Şeftali ve arka yüzünde bulunan Küçük Karabalık ve Çocuk Gezegeni Yayınlarından Küçük Prens. Bunlar çocuklar için klasikleşmiş kitaplar olarak geçse de bence 7'den 70'e her okurun okuması gereken, mutlaka okuması gereken kitaplar. Her okuyuşta farklı bir anlam çıkartılabilecek kitaplar. Ders niteliğinde aynı zamanda hepsi. Çocukluk çağında özellikle ilkokul, ortaokul çağında kesinlikle okunması gereken kitaplar. Ve üzerinizde uzun süre iz bırakan, hafızalarınızdan silinmeyecek konuları olan kitaplar bunlar. Çocuk Kalbi Enrico adlı bir çocuğun günlüğü aslında. Onun saf, o masum çocukluk döneminde ele aldığı, kaleme aldığı günlüğü, öğretmeniyle, arkadaşlarıyla olan ilişkileri. Ama bunların hepsini dediğim gibi çocukluk saflığıyla yazmış. O yüzden herkesin kendi iç, iç dünyasına da dönüş aslında bu kitap. 191 sayfadan oluşuyor. Yazı tipi boyutu ilkokul çocuklar için de ideal. Bir Şeftali Bin Şeftali Samet Behrengi'nin bu bir şeftali ağacının, iki arkadaşın daha doğrusu bir şeftali çekirdeğini toprağa dikmeleri sonucu büyüyen ve meyve veren bir şeftali ağacının öyküsü. Kitap şeftali ağacının kendisi tarafından yazılmış. Yani siz hikayeyi şeftali ağacından dinliyorsunuz. Onun tohumdan büyük meyve veren bir şeftaliden bin şeftaliye uzanan yolculuğu aslında. Ve arka yüzünde bulunan Küçük Karabalık kitabı. Küçük Karabalık içinde bulunduğu bir nehrin nereye aktığını merak etmesi sonucu bir yolculuğa çıkıyor ve boyu çok küçük olmasına rağmen pek çok büyük balıkla mücadele ediyor. Pelikanlarla mücadele ediyor. Ama azmi, cesareti ve kararlılığı sonucu hedefine, amacına ulaşıyor. Çok dokunaklı bir öyküsü var. Bunlar çocukluk döneminde gerçekten kitapları sevdiren, okuma alışkanlığı kazandıran kitaplar. Bakın yazı tipi boyutu da ilkokul çocukları için gayet ideal. Bir tarafı Küçük Karabalık, bir tarafı Bir Şeftali, Bin Şeftali. Küçük Prens kitabı da kaza sonucu Sahra çölüne düşen bir pilotun başka bir gezegenden gelen Küçük Prens'le o çölde karşılaşması ve birbirlerine kendi gezegenlerini anlatmaları, aradaki farklılıkları fark etmeleri ve birbirlerine verdikleri dersler. Çok dokunaklı bir kitap bu. Çok fazla fazla anlam çıkartılabilecek kitap bu. İçerisinde zaten görselleri olmazsa olmaz Küçük Prens çizimleri. Bu çizimler de hikayeye ortak çünkü olmazsa olmaz onlar. Dediğim gibi her okuyuşta farklı bir anlam çıkartabileceğiniz, yetişkinlik çağında farklı, okul çağında farklı gözle okuyacağınız bir kitap bu. Dediğim gibi çocukluk çağında okumaya başlanması gerekiyor bence. Bu sete kitapçı.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.